Merhaba hepiniz videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kariyerde üç maç yapıp arkadaşlar videoyu kapatacağım. Hemen başlayalım. İyi seyirler arkadaşlar. Dur arkadaşlar bir dakika. Karakterimi değiştirmek istiyorum. Bunu aldım. İnşallah yenerim. Rakip kolay değil ya. Biraz zorlayacak bizi. Birinci golümüzü attık. Abi hemen de özel kullanmaz ki. Ben de kullandırdım ya. Neresi kol bozuk? İyi oynuyorsun hem de kol bozuk diyor ya. Kastı biraz. Kullanmayacağım arkadaşlar özel güçlerimi ya. Adam kolay geliyor. Arkadaşlar vaktimiz kalırsa maçın öncesi oynayacağım. Ah be. Hadi be. Nasıl yerim bunu ya? Bir özellik kaldı ya. Abi nasıl atıyor? Kesin makro ya. Böyle oynadığına göre. Makro. İyi yeniyoruz yine de. Dün yenememiştim ya. Bazı. Adam çok güçlü geldi ya. Videoyu zaten atmıştım dün. Hadi be. Hadi be. Abi geliyor ya. Üstüne geliyor reis. Adam geri dönerse efsane bir geri dönüş olacak. Ama geri dönemez, imkanı yok baksana. İyi fark atmışım da yenileceğim gibi. Yok ya, yendik biz de maç arkadaşlar. Maçım ilk maçımız bitti arkadaşlar. Hemen ikinci maçımıza geliyorum.
Şu tamamlanacak arkadaşlar. üç ma iki maçtan sonra tamamlanabilir o. beş tane zümrüt. İnşallah parayı da alırız. Bu adam bize kolay biraz. Çok kolay veriyor ya oyunu. Adamları. Masamı. iki sıfır yaptık arkadaşlar. Sen kullanırsın, ben kullanamam bunu. Uf, güzel. Hadi be. Nasıl olur? Oo, nasıl girdi o? İnanılmaz bir gol. Ben atama, atamazdım onu. İmkanı yok. Fenerbahçe takımına selamlar. İyi bir gol. Hadi be. on sekize dört yeniyoruz arkadaşlar. Çok iyi fark attım. Adam dön dönemez. Yani. Çok iyi farkla geldi.
Hadi be. Arkadaşlar nedense artık alttan gol yiyorum ya. Arkadaşlar ikinci maçımız da bitti. Üçüncü, hemen üçüncü maçımıza geleceğim. Arkadaşlar paketi kazanabilirsem iki tane paket var önümüzde. Onları da kazanırsak size bir paket açımı yapalım. Şundan mesela şununla. Kaç paramız oldu? O yirmi sekiz. Şuradan ödülümüzün. Adam çok iyi. Arkadaşlar belki takımı açacağım. Belki takımı açabilirim. Paramı biriktirip. Videomuz altı dakika olmuş. Çok iyi. Abo ya. Böyle gelir mi reis? Uf. Böyle rakip gelir mi? Dün de böyle rakip geldi, yendim. Ama öteki rakibi yenemedim ya. bir sıfır yaptık. İyi. Adam biraz zorlayacak bizi de. Sen kullanırsın. Abi ne yapıyorsun? Özel güçlerini iyi kullanıyor. Hadi bakalım, ben de varım burada. Hadi be. Uf, yanlış özellik kullandım. Bizde. Hadi be. Nasıl girmedi? İnanılmaz. Alırız topu ya. Bizde o top. Hadi be, adam bizi çok zorluyor. Kaleye girme. Kalemize girdi. Of. Hadi be. Nasıl girmedi? Abi sıkıntı gibi oynuyorsun ya. Sıkıntı mısın? Kullanmayacağım özel güçle. Rahat ol yani. Kullanmayacağım. Panter karakteriyle çok iyi oynuyorum arkadaşlar. Bu karakter bana çok hiç oynamadığım için bu karakterle bazı zaman oynamışımdır. Çok iyi işte bu. yedi bir. Bu adam makro olamaz. Hadi be, nasıl girmedi? Şu tarafa atıyorum da. Ne oldu arkadaşlar? Bir şey geldi ama.
Arkadaşlar hemen üçüncü maçımız bitti. Sizin için de paket açımı yapacağım. Arkadaşlar şu tamamlandı. İşte bu. Ne verecek bakalım. Sıradan paket çok iyi. Sıradan paket için de açıyorum arkadaşlar. Ya şu niye çıkıyor ya? Bunu hiç sevmiyorum. Arkadaşlar sıradan paket alalım. Sizlerle belki paket açılımı yapacağız. Hadi be. Şu çarpması çok iyi ya. Paket açılımı yaptık, çok iyi. Arkadaşlar arasında kankalarımla maç yapacağım. Arasında da kariyer sezon maçlarıyla devam edeceğiz. Bu adam bizi zorlayacak. Hadi be. İkinci, ikinci hesabımda bu ayakkabılar çok iyi arkadaşlar. Yeni misiniz? Kusura bakmayın yani. Arkadaşlar of adama bak. Abi inanılmaz oynuyorsun. Biraz zaman vereyim sana ya. Dur. Abi ya. Bu adama özel güç yaramıyor ki. Adama özel güç yarasa şimdiye kadar kaç tane gol atmıştım. Yenileceğiz ya. Bu maç bizde değil. Agresif ya. Adam çok iyi. Krallar takımına selam olsun ya. Çok kasıyor bende kol bozuk. Kol bozuk diyorum, adam daha gol atıyor. Ben bana böyle rakipler hiç gelmedi ki. Gelse çok iyi fark attı ya. Tebrikler şu an. Videomuz da on iki dakika olmuş arkadaşlar.
Arkadaşlar bunu yenemedik. Bir daha hemen maçı bir daha gireceğim. Arkadaşlar bunu yenemedik. Hemen bir daha tekrar oynamak istiyorum. Sıradan paket için. Arkadaşlar bu karakterle hiç oynamamışım ben ya. Bu adamı kolay yeneceğiz. Bu adamı kolay yeneriz işte. Bu adam kolay. Ama burada olmayalım biz ya. Biz burada çok kötüyüz. Şurada daha iyiyiz. Hadi be adama bak. İnşallah yeneriz ya. Hadi be adama bak. İnanılmaz. iki bir yaptık. Şu an sıkıntı yok. Hadi be adam öz. Allah Allah ya. Sen atarsın biz atamayız mı? Bir özellik aldı. Hadi bakalım yeneceğiz. Adam bizi çok zorluyor arkadaşlar. On dört dakika olmuş arkadaşlar. Birazcık kastı gibi bende. Arkadaşlar hemen bitti maçımız. Bir paket açacağız arkadaşlar. Sonra belki maçını arkadaşlar maçın önce oynayacağız. Paketimizi açalım.
Açalım arkadaşlar paketimizi. Bakalım neler çıkacak. Kar gözlüğü çıktı. Hemen arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar tekrardan geldim. Oyun beni attı. Maç önce oynayacaktık. Oynayamadık. Oynayamadık arkadaşlar. Beni attı. Şimdi belki girerken oynarız inşallah şimdi. Her zaman da böyle olmuyordu arkadaşlar ya. Gireceğiz arkadaşlar. İnşallah. İyi gidiyoruz arkadaşlar. Hadi be. Of. Hayır, pes etmeyeceğim. Arkadaşlar tekrardan geri geldim ben. Paket çıkar hadi ya. Of. Arkadaşlar altı bırakmak istiyorum. üç no. Evet arkadaşlar. üç nadir paket çıkardık. Çok iyi arkadaşlar. Çok iyi oldu bizim için. İki tane bir daha açacağız galiba. Şu çıkarsa çok güzel olacak. Üç tane mi? Ben iki tane sanıyordum arkadaşlar. Üç taneymiş. Fantastik kaya. Hadi ve otuz oldu. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Yarın günde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.